İşin gerçekleri. Merkez Bankası düşük faizle bankaları fonluyor. Bankalar da aynı şekilde hazineyi fonluyor.
Evet.
Böylece heh, e, böylece sistem e, yani e, sistem kendi çarkını bu şekilde, bu da olumlu bir şey değil tabii ki ama bu şekilde döndürüyor. Ama bu faiz oranları vatandaşa yansımıyor. Problem de zaten burada.
Evet, şu anda iki tane derdimiz var. Bir tanesi döviz kurunu tutmak, ikincisi de hazinenin e, fonlanması meselesi.
Evet.
Şu an bu sistem bunun üzerine oturmuş gibi görünüyor.
Peki hocam şimdi döviz kurunu tutmak e, ana hedeflerden bir tanesi ki gerçekten şu anda da on sekiz ellide tutulan bir doların olduğunu görmekteyiz. Dolar T L kurunun olduğunu görmekteyiz.
Evet.
Şimdi izleyicimiz merak ediyor. Yaşar Hoca'ya sorar mısınız? Ne oluyor da e, faizin, yani Merkez Bankası'nın faiz kararının düşmesinden sonra doların artması gerekir deniyordu. Neden şu an artmıyor diye yazanlar var. Ne oluyor ya?
Şimdi bir kere şunu söyleyelim. E, Sayın Nebati e, uzun bir süre önce dedi ki Merkez Bankası'nı biz dedi devre dışı bıraktık dedi. Dolayısıyla o düşüncede, düşüncenin, e, o fikrin ifadesiydi. Faiz politikasıyla da bu fiiliyata geçmiş oldu. Dolayısıyla şu anda Merkez Bankası'nın faizinin enflasyonun yüzde seksen üçlerde olduğu, TÜFE enflasyonu, üfe enflasyonun yüzde yüz ellilerde olduğu bir ülkede siz yüzde on buçuk faiz veriyorsanız o e, ben e, bu topa girmiyorum, bu maçta yokum demektir. Bu birincisi. Dolayısıyla ekonomik birimler, yani vatandaşlar, firmalar, e, yatırımcılar, spekülatörler bu faizi bir e, etkileme aracı olarak artık görmüyorlar. Onu kapattılar. Bir başka şey, e, burada biraz işin e, parasal boyutuna girelim. Şimdi bir Türkiye'de e, kurların artması için ne olması lazım bu faiz kararından sonra? Ya döviz talebinin artmış olması lazım ya da döviz arzının azalmış olması lazım. Şimdi bunlar bir günde olacak şeyler değil ama biz e, neden kurda bir hareket olmadı onu açıklamaya çalışalım. Bir kere Türkiye'de vatandaşlar önemli ölçüde zaten parasını ya dövizde tutuyor ya da kur korumalı mevduatla da tutuyor. Dolayısıyla bizim vatandaşlarımızın e, şirketler de aynı şekilde onlar da kur korumalı mevduatta tutuyorlar. İşte zaten ihracat gelirlerinin belli bir kısmını e, Merkez Bankası'na vermek zorundalar. E, tabii burada tabii özellikle firmaların söylememiz lazım. Kur koruma mevduatta para tutmalarının esas gerekçesi oradaki vergi muafiyeti. Yani kuru kendilerini zaten döviz olarak koruyabilir onlar. Esas mesele vergi muafiyeti. Orada çok ciddi avantaj elde ediyorlar orada. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Bir kere Merkez Bankası dedim ki koptu piyasadan, sistemden koptu. Tamam. İki, şu anda vatandaşın elindeki dövizleri götürüp de, özür dilerim, T L'leri götürüp de daha fazla döviz talep etme imkanı sınırlı. Neden? Çünkü zaten büyük bir kısmı dövizde.
İki, dövizin artması için içerideki vatandaşların döviz talebinde önemli bir artış olmadığı anlamına geliyor az önce söylediğim şey. Yabancılar döviz talep edip Türkiye'den gitmek isteyebilirler. Biliyorsunuz bizim borsamızın e, uzun yıllar yüzde altmış beş yetmişi yabancıların elindeydi. E şimdi bu yüzde otuzların altına geldi. Dolayısıyla Türkiye'de faizler düştü, Türkiye'de para bulundurmak cazip olmaktan çıktı. Ben elimdeki T L varlıkları satayım, e, bunu dövize çevireyim, Türkiye'den çıkayım diyecek büyük bir miktarda para da yok Türkiye'de. Yani yabancı spekülatörler de sınırlı. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de faize bağlı, zaten koptu ama faize bağlı bir reaksiyon gösterecek büyük bir kitle ve dolayısıyla büyük miktarda bir para yok. O nedenle e, çok ciddi bir e, şey olmadı. Bir kur korumalı mevduatta açıkladım. Yatırdığın zaman üç ay elleyemiyorsun o parayı. Dolayısıyla aslında e, burada döviz, kur korumalı mevduatla da dövize yönelebilecek para bir anlamda kontrol edilmiş oluyor. Dolayısıyla ne demiş oldum? Toplayayım hepsini. E, şu anda e, faiz indirimine bağlı olarak döviz talebinde ciddi bir artış olmadı. Döviz arzında da bir gerileme olmadığı için, yani piyasanın iki cephesinde önemli bir hareket olmadığı için kurlarda önemli bir gelişiklik e, olmadı. Dolayısıyla da kurları etkileyecek olan değişken bizim önümüzdeki dönemde cari açığımız ve ne yazık ki onun en büyük finansman kalemi haline gelen net hata ve noksan kaleminin nasıl hareket edeceği olacak belirleyen.
Peki hocam şimdi e, Merkez Bankası'nın bu faiz düşürme kararının e, en çok bankalara yaradığını söyledik. Zaten bankaların da karlılık oranlarından görebiliyoruz. Rekor üstüne rekor kırıyor bankalar karlılık oranlarında. Peki vatandaş da soruyor. Ya arkadaş bu niye bana yansımıyor? Yani ben ben niye aynı oranda kredi e, alamıyorum? Bu faiz oranları niye bana yansımıyor? Hatta ne e, aynı oranda kredi bulamıyor şu anda e, vatandaş, e, işveren de öyle.
Evet.
Buradaki e, sistemsel açıdan baktığımızda ya bizleri yönetenlerin mi dersiniz ya da bankacıların mı dersiniz? Amaçları ne? E, seçimden önce mi acaba bu kredi imkanları sunulacak? Onun mu hazırlığı yapılıyor şu anda? Ya da şu an başka bir sorun mu var? Çünkü bir taraftan faiz düşüyor ama bu vatandaşa yansımıyor.
Şimdi Ferit Bey, diyelim ki beraber bir senaryo yapalım şimdi. Merkez Bankası dedi ki yarından itibaren, şey bankalar dedi ki ya da işte alınan kararlar sonucunda bütün bankalara denildi ki herkese istediği kadar kredi istediği vadede verin. Krediler verildi. Ferit Bey de gitti beş yüz bin lira kredi çekti. Dedi ki yüzde on sekizle çekeceğim bunu. Bir de beş yıl vade yaptık Ferit'e, güzel program yapıyor diye. Ee, şimdi ne yapacak Ferit bu parayı?
Yani, eee, eee, bana ba Güzel soru hocam.
<laughs> Bak Ferit, hep sen soruyorsun soru, bu sefer ben, <laughs> ben sordum.
Bana güzel soru. Bana kârlılık getiren bir şeye koymam lazım ki, eee, faizini çıkartayım. Çünkü evet, yani ben de faydalanayım orada.
Bak Ferit, korktukları şey ne biliyor musun? Doğal olarak korkulması gereken bir şeydir. Bir, e, vatandaşın bir kısmı bu paranın, Ferit beş yüz bin lirayı çekti. E, ne yapacağına karışmazsan Ferit ya bu döviz burada kalmaz diye düşünüp gidip döviz alabilir mi bir miktar? Alabilir.
Hı hı.
Birçok insan benzer bir şey yaptığında dövize talep artabilir mi? Artabilir. Bu bir. İki, diyelim ki e, hiç kimse gidip döviz almadı. Çok güzel. E, ve diyelim ki yüz milyar liralık bir e, T L genişlemesi oldu. Kabaca beş milyar dolarlık bir kredi genişlemesi oldu diyelim. Şimdi Ferit, Türkiye'de faiz esnekliği yüksek olan, biraz daha şey söyleyelim, faize duyarlı olan talep var. E, talep alanları var, özür dilerim. Ne demek bu? Otomobil, beyaz eşya, elektronik, artı konut. Bunlar e, talebi faize duyarlı olan şeyler. Şimdi siz derseniz ki mesela konut faizleri, konut kredisi faizlerini aşağıya çektim dersen ya da Ferit o beş yüz bin lirayla gidip konut almaya kalkarsa, ki herhalde bir e, yirmi metrekare bir yer e, <laughs> bulacaktır o paraya.
O da o da olamaz da evet.
E, Ferit eğer konut almaya giderse zaten fırlamış olan konut fiyatları daha da artacak. Ama buradan çekinilmiyor. Hatta bunu e, bununla ilişkin bir düzenleme gelebilir. Konut talebini düzenleme. Ama esas mesele şu. Bu krediyi Ferit beş yüz bin lira krediyi çektiğinde otomobil alırsa bu otomobil ya ithal ya da ithal girdi payı yüksek olan ürün mü? Ortalama yüzde yetmiş beş. Türkiye'de üretilen otomobillerde bile yüzde yetmiş beş civarında bir ithal girdi payı var. Dolayısıyla Ferit ne yapacak? Gidecek e, otomobil aldı diyelim. Bu ne yapacak? İthalatı arttıracak. Dursun burada. Ferit gitti bilgisayar aldı. Akıllı telefon aldı. Bunların hepsi ithal mi?
Evet.
İthal. Nereye çıkıyor iş Ferit? İthalatın artmasına ve cari açığın artmasına, ülkeden e, vatandaş döviz talep etmese bile e, cari açık yoluyla ülkeden döviz çıkmasına yol açacak. Dolayısıyla bu kredilerin bu şekilde rahat e, verilememesinin en büyük nedeni ya dövize gidecek olmasından endişe edilmesi ya da vatandaşın, ya işte geçen gün sosyal medyada bir şey gördüm. Diyor ki elektronik ne ihtiyacınız varsa bir an önce alın filan diyor. Şimdi bunlar herkes okuyor oralarda falan filan. Dolayısıyla Ya cari açık yoluyla kurun artması ya da döviz talebinin artması yoluyla kur artışıyla karşılaşılabileceğinden dolayı bu kredileri rahatlıkla veremiyorlar. Veremeyeceklerini düşünüyorum. E, verirlerse e, dediğim gibi cari açık zaten işte e, yedi aylık sekiz aylık açık e, geldi kırk milyar dolara. E, nasıl finanse edecekler? Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Anlattınız hocam, güzel oldu.
Ya, ya cari açık artacağı için ya kur döviz talebi artacağı için bunu kullandıramazlar diye düşünüyorum.